Değerli dostlarım, bugün size Chianina etçi sığır ırkından söz edeceğim. Chianina, İtalya'nın Toskana bölgesinden köken alan bir etçi sığır ırkıdır. Beyaz vücutlu, iri yapılı, uzun bacaklı, kötü koşullara dayanıklı bir ırktır. Somatik gigantizm geni yani devlik geni taşır. Etleri düşük kolesterol, yüksek protein içerir. İri yapısına rağmen kolay yönetilebilen uysal bir ırktır. Doğumları gayet kolay olup buzağları hızlı büyür. Bu ırkın adaptasyon yeteneği gayet yüksektir. Buzağları dayanıklıdır. Kullanma melezlemelerinde çok iyi sonuç verir. Özellikle Hereford, Angus gibi İskoçya kökenli ırklarla yapılan melezlemelerinden çok iyi sonuçlar alınır. Chianina uzun ömürlü bir ırktır. Üreme yeteneği çok yüksektir. Belirgin derecede kaslı olurlar. Bu özellik sayesinde kıymetli etlerin oranı gayet yüksek olur. Hızlı canlı ağırlık artışı ve randıman öncelikle tercih edilmesini sağlar.